Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kayra Hürmen. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte peynir kızartması yapacağız. Ben kaşar peynir kullandım burada. Hemen malzemelerimi sayıyorum. Burada bir kalıp kaşarım var. Burada küçük kızarmış ekmeklerim var. Burada rondodan çektiğim bu ekmeklerden var. Unum var burada. Bir adet yumurtam var. Bir kaşık sütüm var. Malzemelerimi saydım. Artık yapılışına başlayalım. Biz ekmekleri rondodan geçirdiğimiz için şimdi geçirmeyeceğim. Siz geçirmelisiniz ama. Böyle galeta unu kadar, küçük olana kadar rondodan geçirmeniz gerekir. Şimdi yumurtamı kıracağım. Yumurtamı kırdım. Şimdi bir kaşık sütüm var. Her yumurta başına bir kaşık süt tekabül ediyor. Şimdi bunu çırpacağım. Özellikle kahvaltılarda çok değişik hem de çok lezzetli bir tarif bu. Şimdi bunu iyice çırptım. Ben kaşar peyniri kullandım. Ama siz isterseniz özellikle hellim kullanabilirsiniz. Hellim de çok güzel oluyor. Kalıp peynirlerden istediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisini daha çok seviyorsanız. Şimdi bu kaşar peynirini bir parmak boyutunda keseceğim. Yaklaşık bir parmak, bir parmak boyutunda. Sonra böyle kestikten sonra bunu da ortadan kesiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde alıyor zaten. Şimdi bunu kenara aldım. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kesiyoruz bir parmak boyutunda. Sonra da ortadan bölüyoruz. Evet arkadaşlar, kaşarlarımı doğradım. Şimdi size örnek göstermek için az doğradım. Yani altı tane çıktı. Şimdi ilk önce bunları una bulayacağız. Sonra yumurtaya bulayacağız. Sonra da ekmek kırıntısına bulayacağız. Şimdi hemen unumu buluyorum. İyice her yerini kaplaması lazım. Ve fazla unu şöyle sallayarak alabilirsiniz. Sonra yumurtayı aldım. Yumurtayı iyice buluyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla, çatal yardımıyla ya da bir maşa yardımıyla şöyle iyice bulayabilirsiniz. Bunu yaparken de diğerini de una attım.
Böyle buluyorum onu da una. İyice her yerinin un olması lazım. Yine aynı şekilde de her yerinin yumurta olması lazım. Sonra bunu aldım. Böyle fazla yumurtasını biraz süzdüm. Sonra da hemen buradaki ekmek kırıntımı attım. Böyle özellikle de ekmek kırıntısına iyice bulanması lazım. Bu sırada şunu da hemen yapayım. Yumurtayı alıyoruz. Bundan sonra böyle iyice her yerini buluyoruz. Bu galeteye buladığımda iyice kontrol ediyorum her yeri bulanmış mı diye. Gördüğünüz gibi böyle olması lazım. Şimdi bunu şöyle kenara aldım. Şimdi tüm peynirlerimizi aynı şekilde bu işlemden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, tüm peynirlerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Yağımı da kızdırmaya başladım hafiften. Kızarken yağım, size püf noktaları anlatayım. Peynir çok çabuk eriyeceği için çok tutmamanız gerekiyor bu kızartmalara. Yaklaşık beş dakika kadar, hatta daha da az olabilir. Kontrollü bir şekilde kızartmanız lazım. Öyle yağınızın kızdığını anlamak için de herhangi bir tahta materyal batırıp böyle eğer etrafına küçük küçük kabarcıklar oluyorsa yağınız kızmış demektir. Benimkinde oluyor. Yağım kızdı. Peynirlerimi alıyorum buraya. Atmaya başlıyorum. Ve biraz gezdirip atın içine. Şöyle biraz gezdiriyorum ki yağ alışsın, dışındaki kaplama ayrılmasın peynirden diye. Evet arkadaşlar, kalan peynirlerimizi de böyle aynı şekilde biraz gezdirip yağın içinde atıyoruz. Yağınızın çok kızmasına gerek yok, benimki gibi. Olması yeterlidir. Çünkü içindeki peynirler daha iyi erir. Böyle bunu da gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, tüm peynirlerimi attım. Birkaç dakika içinde pişecek. Piştikten sonra da tadım aşamasına geleceğiz. Hemen servis edip yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, peynirlerim kızarıyor. Ben de bir kontrol edeyim. Yakmamam gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi peynirler akmış etrafından, çok güzel görünüyor. Ben şimdi peynirlerimi biraz daha bekletiyorum. Siz isterseniz çok bekletmeyebilirsiniz. Ben çünkü dışlarının çıtır çıtır olmasını istiyorum. İçlerinde iyice erimesini istiyorum peynirin. Şimdi bir kez daha kontrol ediyorum. Bence gayet pişmiş. Şimdi bunları tabağa alıyorum. Şöyle biraz yağını süzüyorum. Bir maşa yardımıyla da alabilirsiniz. Ben şimdi çatal kullanacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm peynirlerim pişti. Şimdi tadım yapacağım. Çok da güzel görünüyorlar. Çok güzel pişmişler. Bir tanesini şöyle kestim.
Da şöyle içini de göstereyim. Bir tane daha keseyim. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişmiş. Peynir çok güzel erimiş. Gördüğünüz gibi de çok iyi kızarmış dışları. Şimdi tadım yapacağım. Şöyle kestim. Çok güzel olmuş. Siz bu siz bu kızartmayı hellim peynirli de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Hem kahvaltı için hem de diğer diğer öğünler için harika bir alternatif. Bunun gibi diğer tarifler istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer sizin de benden yapmamı istediğiniz tarifleriniz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.